Efendim merhabalar, Türker Akıncı YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım efendim. Güllü, evet, çocukluğumuzun, gençliğimizin gerçekten de önemli figürlerinden biriydi. Ben çok dinlerdim Güllü'yü. Kopamam Senden şarkısından, Sabah Olmadan hepsini çok iyi bilirim. Hala dinlerdim. 51 yaşında olmasına şaşırdım. Daha yaşlı zannediyordum. Çünkü hani biz çocukken o da aslında çocukmuş. Onu bilmiyordum öyle olduğunu. Tabii cinayette, Güllü cinayetinde kim şüpheli? Türkiye bu cinayeti konuşuyor. Birkaç ihtimal var. Görüntünün tamamı da yayınlandı. İhtimallerden biri Güllü'nün o ne lan dediği bir an var. Yani orada kızının ve arkadaşının bir şaka yapma ihtimali olabilir mi acaba? Yerlerin yeni cilalandığı söylendi. Acaba kızı ve arkadaşı Güllü'ye bir şaka yaptı. O şakaya doğru Güllü gitti ve arkasından da ayağa kayarak camdan, pencereden aşağıya düştü. Bu ihtimallerden biri. İkinci ihtimal ise Güllü acaba farklı bir madde kullanıyor muydu? Pek öyle gözükmüyor görüntülerde. Onun etkisiyle bir halüsinasyon görme ihtimali var mı? Çünkü bu tip maddelerin böyle etkiler doğurabildiği biliniyor. Bu halüsinasyonla birlikte mi atladı aşağıya acaba? Ya da üçüncü ihtimal, odada üçüncü bir kişi vardı. O üçüncü kişi onu aşağıya mı attı? İşte abisi, abim attı gibi bir cümle duyuluyor. Bu doğru mu? Yoksa bir şok anında mı oldu bu? Kızı ve arkadaşı olağan akışa normal bir şekilde tepkiler veriyor. Yani Güllü'nün aşağıya düşmesiyle birlikte bir feryat figanla birlikte aşağıya iniyorlar. Yani burası doğanın akışına ters gözükmüyor. Bu da kızı ve arkadaşını ihtimal dışına itiyor gibi. Ama odada başka birinin de olmadığı da çok belli. Daha sonra tabii cenaze sırasında Güllü'nün oğlunun söylediği cümleler biraz kamuoyu tarafından ilginç bulundu. Bu cinayetin çözümü HTS kayıtlarında. HTS kayıtları zannedersem hemen şöyle bir 24-48 saat içerisinde mevzu anlaşılacak gibi duruyor. O yüzden önümüzdeki günler birçok şeye gebe ama o gebe olduklarından biri Güllü'nün tamamen düşme ihtimalinin daha yüksek olması gibi duruyor. Belki de bir şaka sırasında düşmüş olabilir ya da farklı bir durum ama Güllü herkes için gerçekten çok üzücü bir ölümle karşılaştı. Sizleri merak ediyorum. Burada çok fazla teori var. Bu teorileri herkes çok kuruyor. Sizin fikriniz ne? Neden Güllü pencereden aşağı düştü mü, düşürüldü mü, neden hayatını kaybetti? Arkasındaki olay ne? Bu sırrın sebebi ne? Merak ediyorum fikirlerinizi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.